Merhabalar. Bugün yine sizlere yeni gelen ürünleri göstereceğim. Şimdi yeni gelen derken yani bu ürünler sıfırdan hiç yokmuş gibi değil. Var ürünler. Biz, bizim elimizde de var. Başka yerlerde de olabilir. Bu hafta satıldıkça tekrardan alıyoruz. Şimdi yaklaşalım. Şunla başlayalım. Trabzon kelepçe model. Ben bu modele ayrı bir düşkünüm. Çok güzel bir model. Şöyle Samanyolu yüzük on dört ayar. Samanyolu yüzük. Bu da aynı şekilde on dört ayar. Külçe kolye ucu bir. Külçe kolye ucu iki. Külçe üç. Şu şekilde. Güzel, sevildi. Yani benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Durduralım. Aleykümselam. Şöyle yaklaşalım. İyi yaklaş. Van Cleef'in yüzüğü. Bakayım bir.
Ne çıkıyor?
Tamam. Ajda küpe. on dört ayar bu. Şu şekilde. İşçiliğini beğendim bunun. O yüzden aldım. Elimde var yoksa. Ajda yüzük. Kılçık. Kılçık modelin yüzüğü. Ben bu modeli de çok seviyorum. Şu şekilde. Bu da düz ajda. Bunlar yirmi iki ayar. Düz ajdanın yüzüğü. Bu da aynı şekilde farklı ölçü düz ajda yüzüğü. Evet. Benim yüzüğümü istiyorlar. Ee, bu yüzükten aradık arkadaşlar. Arıyoruz ama bulamıyoruz. Ben benzerini getirdim. Bence bu da çok güzel. Yani benim yüzüğümle kapışır diye düşünüyorum. Şu şekilde. Güzel. Şu da onun bir tık büyük modeli. Şöyle. Evet, geçtik. Küpe. Bu da çok güzel. Bakın şöyle kristal kesim var üstünde. Arka tarafı düz bombe. Çift taraflı kullanılabilir. Ee, gayet hoş. Kristalleri belli oluyor mu?
Evet, belli.
Güzel. Şu Dallas bileklik. Şu şekilde.
Kolye.
E, kolye pardon. Şu erkek kolye. Erkek zincir. Farklı bir çeşit. Sağlamda bir model. Bu da onun bileklik takımı. Şu şekilde. Ataç zincir. Ben atacı seviyorum. Çok zarif. Gramı da ağır değil. Yani şu zincirin geleceği maksimum on bin T L. Ama çok hoş. Bilekliği de mevcut bunun. Biraz geri kalanlarda çocuk künyeleri. Şimdi yeni bir tablo yaptık. Onları doldurmak için biraz çocuk çeşidi çok aldık bugün. Şu şekilde.
Şu şekilde Hello Kitty'li, düz, doç zincir, unicornlu. Bu da düz plaka isimlik. Şu şekilde ataş zincirli düz plaka. Şöyle sade unicornlu isimliksiz. Bu da şöyle baloncuk. Evet, ürünlerimiz bunlardı. Yeni ürünler geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.